T V dört ekranlarından herkese merhaba. Ben Doğa Yurduneri, Teknozoom'dasınız. Bugün Teknozoom'da sizler için çok güzel bir konuğumuz olacak. Onun için İstanbul Kartal'a geldik. Cihat Murat Yüksel'in ofisine. Kendisiyle yapay zeka teknolojilerinden, S E O teknolojilerinden ve bu ikisinin birbirine entegrasyonundan bahsedeceğiz. Eminiz çok güzel bir sohbet olacak. Sizler de merak ediyorsanız izlemeye devam edin ama her zaman olduğu gibi öncesinde bir haber turumuz var. Bakalım bu hafta teknoloji dünyasının son çıktılarında neler varmış.
Teknoloji dünyasında son dönemlere damgasını vuran gelişme Apple'ın uzun süredir merakla beklenen arttırılmış gerçeklik gözlüğü oldu. A B D merkezli teknoloji devi kısa bir süre önce gerçekleştirdiği Dünya Geliştiriciler Konferansı etkinliğinde sanal ve arttırılmış gerçeklik teknolojilerini kullandığı Vision Pro'yu resmi olarak tanıttı. Aktarılan detaylara göre kullanıcılar Vision Pro'yu takınca dışarıyı da görebilecek. Yüze temas eden bölümü tamamen kumaş materyale sahip olan gözlüğü gündelik hayatın her anında kullanmak mümkün olacak. Kullanıcılar yalnızca sesli komutlar ya da bir el hareketiyle gözlük üzerindeki kameradan video kaydı yapabilecek. Ayrıca gözlük tıpkı Apple Watch'larda olduğu gibi tek bir buton üzerinden çoklu şekilde kontrol edilebilecek. Bununla birlikte Apple, iPhone, iPad ve Mac cihazların tümünün Apple Vision Pro'ya bağlanabilmesini mümkün kılacak yeni bir ekosistem daha yaratacak. Gözlükte gelişmiş sensörler ve kameraların yanında kızılötesi kameralar ve L E D aydınlatıcılar da yer alacak. Bu kameralar geniş açılı ve yüksek çözünürlüklü alan taraması yapılmasını mümkün kılacak. Gözlükte iPhone Pro'lardaki LiDAR sensör ve yüz tanıma sensörü TrueDepth'te bulunacak. Disney'in dijital yayın platformu Disney Plus, Apple ile işbirliği kapsamında Vision Pro'ya özel dizi ve film içerikleri üretecek. Böylece kullanıcılar izledikleri içeriklerin evrenindeymiş gibi hissedebilecek. Öte yandan Vision Pro, dünyanın ilk arttırılmış gerçeklik tabanlı işletim sistemi Vision O S'i de kullanacak. Cihaz, gücünü arttırılmış gerçeklik teknolojisine özel olarak geliştirilen R bir işlemci ve Mac bilgisayarlarda gördüğümüz Apple işlemcisi M ikiden alacak. Böylece gözlük yeni nesil bir Mac bilgisayar kadar yüksek performansta çalışabilecek. Apple Vision Pro'nun A B D'deki resmi satış fiyatının üç bin dört yüz doksan dokuz dolar olarak açıklandığını hatırlatalım. Ürünün Türkiye fiyatının ne olacağı ise henüz net değil. Bununla birlikte merakla beklenen arttırılmış gerçeklik gözlüğü iki bin yirmi dördün ilk aylarında A B D'deki satış noktalarında raflardaki yerini alacak. Türkiye ya da diğer pazarlar için açıklanan spesifik bir tarih ise henüz mevcut değil. Fakat önceki seneleri baz alırsak bu süre A B D'deki tarihten bir yıl sonrasına kadar uzayabilir. Meraklısına şimdiden iyi beklemeler.
Haftanın öne çıkan bir diğer haberi de Instagram'ın yeni özelliği oldu. Platform kısa bir süre önce özellikle stalkerların yüzünü güldüren bir özelliği resmi olarak kullanıma sundu. Hikayeleri görüntüleyenlerin bulunduğu pencereye bir arama çubuğu eklendi. Kullanıcılar bu sayede artık merak ettikleri bir kişinin hikayelerini izleyip izlemediğini kolayca görebilecek. Yani eski sevgilinizin, yeni flörtünüzün veya kavgalı olduğunuz bir arkadaşınızın hikayenizi izleyip izlemediğini görmek için artık yarım saat kişiler arasında kaydırma yapmanız gerekmeyecek. Bunun yerine sadece arama çubuğuna bu kişinin kullanıcı adını yazmak yeterli olacak. Söz konusu özellik özellikle yüksek takipçi sayısına sahip kullanıcılar tarafından uzun yıllardır bekleniyordu. Bakalım Instagram yeni özelliğiyle bu kez kimleri kimlerle barıştıracak, kimlerle kimlerin arasını bozacak hep birlikte bekleyip göreceğiz. Gün geçmiyor ki yapay zeka destekli sohbet robotu ChatGPT'den bahsetmediğimiz bir haber turu yazmayalım. ChatGPT bu kez de haber turumuzun üst sıralarında kendine yer bulmayı başardı. Popüler sohbet robotunun geliştirici şirketi OpenAI, ChatGPT'nin kısa bir süre önce kullanıma sunduğu iOS uygulamasını güncelledi. Güncelleme ChatGPT uygulamasının artık kısa yol olarak telefona eklenebilmesini mümkün hale getirdi. Bu sayede artık iPhone cihazlarda ChatGPT üzerinden işlem yapmak her zamankinden çok daha kolay olacak. Artık sürükle bırak yöntemiyle ChatGPT'den alınan bir metin diğer uygulamalara da aktarılabilecek. Getirilen yeni Siri entegrasyonu ise Apple'ın akıllı asistanı Siri üzerinden ChatGPT'ye soru sorabilmeyi mümkün hale getirecek. Bununla birlikte iPad sahipleri artık uygulamayı indirdiklerinde tam ekranda ChatGPT kullanabilecek. Son birkaç aya damgasını vuran ChatGPT belli ki hızla hayatımızın her alanına nüfuz etmeye devam ediyor. Hakkımızda hayırlısı diyelim. Özellikle pandemi sonrası hava temizleyici cihazları ve dikey süpürgeleriyle ciddi bir popülarite kazanan İngiliz teknoloji devi Dyson ise kısa bir süre önce bugüne kadarki en sessiz ve en güçlü hava temizleyicisini tanıttı. Önceki nesillerden oldukça farklı bir tasarıma sahip olan cihaz, silindir bir tabana ve yarım elips şeklinde bir başlığa ev sahipliği yapıyor. Dyson Purifier Big and Quiet Formaldehyde isimli ürünün ev ve profesyonel ortamlara özel iki farklı versiyonu bulunuyor. Yaklaşık on iki kilogram ağırlığa ve seksen üç santimetre yüksekliğe sahip olan cihaz, yüz metrekarelik kapalı bir alandaki havayı rahatlıkla temizleyebiliyor. Dyson'ın açıklamasına göre temizleyici oldukça etkileyici bir hava temizleme kapasitesine sahip olmasına rağmen yalnızca elli altı desibel ses çıkarıyor. Havadaki kirleticilerin büyük bir çoğunluğunu algılayabilen cihaz, My Dyson mobil uygulaması ve L E D ekranı üzerinden gerçek zamanlı verileri kullanıcılara gösteriyor. Bununla birlikte ürün havadaki virüs ve parçacıkların yüzde doksan dokuz virgül doksan beşini ortadan kaldırıyor.
Bu hafta radarımıza takılan son gelişme ise Bill Gates'in yaz önerileri oldu. Bilindiği üzere Microsoft kurucusu listesine eklediği kitapları kişisel blogu üzerinden düzenli olarak paylaşıyor. Hem Gates Notes adlı web sitesi hem de kendi adını taşıyan YouTube kanalı üzerinden her yıl beş kitap öneren Gates bu yıl konseptinde değişikliğe gitti. Dünyaca ünlü iş insanı bu kez yalnızca kitap değil, dizi ve şarkı listesi önerisinde de bulundu. Gates'in yaz için önerdiği iki kitap, Gabriel Zevin'in Tomorrow and Tomorrow and Tomorrow a Novel isimli kitabı ve Howard French'in Burning Blackness isimli kitabı oldu. A B D'li iş insanı takipçilerine ayrıca Netflix'te yayınlanan Borgen isimli diziyi izlemelerini önerdi. Bununla birlikte Gates yaza özel seçtiği şarkılar için Spotify üzerinden bir liste oluşturdu. Bu milyarderler sabah kahvelerini yudumlarken hangi şarkıları dinliyor diye merak edecek olursanız Spotify üzerinden Bill Summer Mix isimli çalma listesine erişebileceğinizi hatırlatalım. Ama uyarıyoruz, liste bittiğinde banka hesabınıza milyar dolarlar beklemeyin.
Evet, şimdi İstanbul Kartal'dayız. Murat Bey'in ofisine geldik. Bugün sizin için güzel bir konuğumuz olacak. Kendisi S E O ve dijital strateji danışmanlığı e, yapıyor. E, kendisiyle böyle özellikle yapay zeka üzerine falan bir sohbette bulunacağız. Biz tabii ki önceden bilgi alarak geldik. Az önce de söylediğimiz gibi S E O ve dijital strateji danışmanlığı yapıyormuşsunuz. E, Webtures'ın da e, pazarlama direktörlüğünü yapıyorsunuz. E, aslında siz neler, nedir Webtures, neler yapar, hizmetleriniz nelerdir? Öncelikle tabii ki onları öğrenmek isteriz.
Webtures olarak sizin de aktardığınız gibi dijital e, strateji danışmanlığı üzerine e, destekler sağlıyoruz. E, KOBİ ve KOBİ üzeri firma e, sınıfına e, doğrudan dijitalde bulunabilirliğini arttırmak, dijital kimliğini, online itibarını güçlendirmek adına birçok alanda faaliyet gösteriyoruz. E, bu faaliyetler içerisinde e, kullanıcı deneyimi, e, S E O, e, internet reklamcılığı ve sosyal görünümlük gibi birçok daha faaliyet alanı var ve online itibar yönetimi de bunlardan bir tanesi.
Bugün şimdi özellikle sizinle genel olarak yapay zeka üzerine konuşmak istiyoruz. Bu arama motorlarında çok fazla entegre oldu son dönemlerde biliyorsunuz. Yapay zeka ilişkin dünya genelinde bir kafa karışıklığı mevcut. İşte e, Apple yakın zamanda çalışanlarına mesela ChatGPT kullanmalarını yasakladı. Amazon işte biraz daha muallak bir durumda.
Dedi ki kullanın ama kendi geliştirdiğimiz yapay zekaları kullanın. Bazı şirketlerde aksine verimliliği arttırdığını söylüyorlar. Ben mesela şimdi yurt dışında bir şirkete yazarlık yapıyorum. Orada biz işte tweet atarken ChatGPT'ye diyoruz ki bu tweet'i daha işte cevap alması olası bir hale getir, daha ilgi çekici bir hale getir. E, Sizin bu konudaki genel yaklaşımınız nelerdir? Bu tarz teknolojilerden faydalanmayı siz de yararlı buluyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
E, şunu söyleyebilirim. E, ChatGPT bugün için söyleyebiliriz bunu. E, üç, üç buçuk ve dört, hatta dört artı web açılım haliyle beraber dört farklı şekilde kullanabiliyorsunuz. E, yarın belki farklı versiyonlar gelecek ve yarın farklı konuda olacak ama bugün için konuşmak gerekirse e, biz aktif olarak iş süreçlerimizin yüzde seksene dahil ettik. Ve dahil ettiğimiz andan itibaren e, içeride bir prompt kültürü var. Bu prompt kültürünü verimli kullanabildiğinizde beş katına kadar e, performans artışı alabiliyorsunuz. E, ama şunu unutmamak lazım. E, oraya bir proje gibi bakmak ve onu geliştirmek, öğretmek üzerine eğilimli. Ne kadar kaliteli ve donanımlı prompt üzerinden sorular ve beklentiler yaratırsanız o kadar e, kaliteli bir performans alıyorsunuz diyebilirim. Şimdi kullanmayı e, negatif görenlerle pozitif görenler arasında bence bir prompt kullanım kültürü farkı var. E, şunu da ekleyeyim. E, ülkede ilk prompt engineer iş ilanını açan e, kurumlardan bir tanesiyiz. Hatta bunun önünde yer alıyoruz diyebilirim. E, geçtiğimiz iki hafta içerisinde Microsoft'un e, Business Hub etkinliğinde Microsoft doğrudan e, Türkiye'de e, prompt engineer alanının açıldığını, e, bunun bir yeni iş alanı olduğunu aktarmışlar. Nasıl yıllar yıllar önce dijital e, alan iyi alandır, bu tarafa eğilimlenelim, bu taraflarda eğitim alalım, geleceğin mesleği deniyorsa, e, şu anda öngörülen de prompt engineer sıfatlarının e, ister mekanik ister dijital alanlarda gelişmesi ve bu alanda bir iş alanı açılıyor olması. E, teknoloji geliştikçe e, insanın kas gücü ve beyin gücünü e, mekanik veya dijital alanlara bıraktığını gözlemliyoruz. Şimdi düşünce gücü ve bilgiyi toplama gücünü e, yapay zeka ChatGPT üzerinden prompt engineer e, iş tanımıyla bıraktığını göreceğimiz bir alan söz konusu. E, şu an reddedenler de yavaş yavaş e, reddi azaltıp e, iş süreçlerine dahil etmeye başladılar e, diye tamamlayayım.
Evet, dediğiniz gibi dünyada da genel olarak bir red durumu mevcut aslında. Birçok şirket işte bunu kendi çalışmalarına entegre etmek istemiyor, reddetmeye çalışıyor, çok kabul etmek istemiyor yapay zekanın geldiğini. Bunun da temeli yaygın bir teknofobik algıya dayanıyor esasında. Biz programlarımızda bunu sık sık altını çizmeye çalışıyoruz. O teknofobik algı şu yönde gelişiyor. İşte yapay zeka insanların yerini alacak bazı konularda çok fazla. İşte istihdam azalacak. İnsanlar bazı konularda iş bulamamaya başlayacaklar bazı pozisyonlarda. Ama e, esasında gelişmiş ekonomilerde e, para kazanma sadece emek gücü üzerinden dönmüyor. Aksine teknoloji ve e, insan gücünün, düşünce gücünün entegre olmasıyla, bir araya gelmesiyle dönüyor. O şekilde ekonomiye daha fazla tabii ki katkı sağlayabilir hale geliyoruz.
Kesin, yani şöyle e, örnekler vereyim. Şimdi E, en basit örneğinden birazdan belki ne hangi alanlarda kullanıyoruz e, yapay zekayı oraya geliriz ama şuradan dahil olayım. E, şimdi internet dünyasında e, kişilere temas etmek için bazı web sayfalarında bazı yazılara ihtiyacınız oluyor. Ve bu yazıların ya bilirkişi tarafından ya da e, dijital yazarlar tarafından yazılması gerekiyor. Şimdi e, ChatGPT'nin en güçlü olduğu kaslarından bir tanesi internetteki birçok farklı platformda bulunan içerikleri tek bir kaynaktan e, çok hızlı bir şekilde e, dakikanın onda birine yakın bir sürede size aktarıyor olması. Ve aktarırken de sizin filtreniz, yani prompt kültürünüze bağlı özelleştirebiliyor olması. Şimdi ChatGPT ortaya çıktığında e, ilk çalkalanan e, sektör içerik yazarları. Baktığınızda şimdi yazılımcılar veya diğer alanlar daha sonrasında sürece dahil oldular. Fakat ChatGPT içerik alanında aslında hiçbir şeyi öldürmedi. İçerik yazarlarının aslında artık içerik prompt engineer'a dönmeleri gerekiyor. Bunu döndüklerinde aslında kimse işsiz kalmayacak. Çünkü firma hala aynı talebi yapmaya gerek, yani müşteri sınıfı ister bir haber sitesi olsun, ister sıradan bir kurum şirketi olsun, web sayfasına güncel bir içerik eklemek için e, buna ihtiyaç duymaya devam ediyor. Veya bir dergiye yazarlık, bir gazeteye yazarlık, gene bir yazara ihtiyacı var. Gene o müşteri profili, gene kişi girip ChatGPT'ye kendi yazmıyor bunu. E, günün sonunda birine ihtiyacı var ve içerik yazarlarının artık bir sınıf, bir gömlek daha atlayıp e, prompt yeteneklerini geliştirmeleri gerekiyor. Bunu geliştirmeyen kısım evet ayak uyduramayıp dökülüyor olacaklar. Hızlı geliştiren kısımda geleceğin lideri konumunda olacak.
Evet, çalışanlarınızın yaklaşık yüzde sekseninin sizin izniniz dahilinde ChatGPT ve benzeri teknolojileri kullanarak verimliliği beş kata kadar arttırdığını beyan etmişsiniz. Önemli bir beyan bu aslında. İş akışında tam olarak hangi noktalarda bu teknolojilerden destek alıyorsunuz? Hangi süreçlerde bunu kullanıyorsunuz? Özellikle biraz daha somut olarak anlatırsanız izleyicilerimizin de anlayabilmesi adına çok memnun oluruz.
Şöyle aktarayım. İlk yayınlandığı itibaren, andan itibaren e, hatta Premium'a çıktıktan sonra da doğrudan e, şirket içerisinde Premium'u aldık ve ekibe dağıttık. Buradaki amacımız şuydu, böyle, böyle bir teknoloji var. Bu teknolojiyi önce öğrenelim ve e, herkes kendi deneyimlerini birbirine aktarsın. Burada bir bilgi voltranı oluşturalım. E, bu voltran doğrultusunda ise e, rutin ihtiyaçlarımızı tanımlayalım. Örnek veriyorum, e, bir dijital satış şirketi için rutin ihtiyaçlar sıralamak gerekirse içerik yazarlığı, daha demin bahsetmiştik bir. E, ikinci online itibar tarafında analiz, e, dijital platformların teknik analizleri, teknik kriterleri gibi birçok daha örneği sınıflandırıp her örnek için e, tüm ekip arkadaşları kendisinin yıllarca edindiği deneyimi e, prompt kalıplarını oluşturmaya başladılar. Bu prompt kalıpları e, şunu yol açıyor. Bugün sizler için de, benim için de veya A ve veya B kişisi için de e, aynı dijital web sayfası söz konusu ve aynı durum yarın da söz konusu olacak. O prompt kültürünü doğrudan kişiye veya web sayfasına aktardığımızda bize istediğimiz veriyi istediğimiz kalitede aktarıyor. Yani sizler e, bilgiye sahipsiniz.
E, bu bilgi beyninizin bir yerinde duruyor ve ihtiyacınız anda kullanıyorsunuz. Bu bilgiyi bir çocuğu, yani bilgi dolu bir çocuktan o bilgiyi filtreli ve profesyonel şekilde almak için bir metin kalıbına döküyorsunuz. Prompt'tan kastım o. O prompt ne kadar güçlü olursa o kadar e, kaliteli bilgi alıyorsunuz. Yoksa aksi halde e, yapay zeka e, size doğrudan e, bir cümleli bir promptla on cümleli detaylı bir prompt arasında e, aynı veriyi vermiyor. Şöyle örneklendireyim. Konu ne oldu önemli değil. Örnek veriyorum, camı sileceğim, önce hangi aşamaları ilerlemem gerekiyor veya kravat bağlarken e, nelere dikkat etmem gerekiyor gibi veya beyazları yıkarken gibi. ChatGPT'nin şöyle bir özelliği var. Siz yirmi yirmi beş sayfayı gezmeden tek bir platformda saniyenin gene onda birinde e, internetteki tüm bilgileri toparlayıp size benzersizleri önceliklendirerek listeleyebiliyor.
Oradaki galiba en önemli nokta yapay zekanın genel olarak işte mesela DALL-E iki çıktı, Midjourney çıktı, pek çok işte metinden görsele dönüştüren yapay zekalar. Aynı şekilde ChatGPT içerik yazmamıza vesaire yardımcı oluyor ya da e, arama motorundaki dataları filtreliyor. Bu tip yapay zekaların en önemli noktası belki işte benim özellikle beynimi çok durgunluk getiren başlangıçta noktası e, herhalde şu, her şeyi özgün olarak sonuçlandırıyor olması. Mesela işte DALL-E ikide e, bir sonuç ortaya koyduğunda Midjourney de aynı şekilde çok özgün, daha önce yapılmamış ve bir daha hiç yapılmayacak bir görsel ortaya koyuyor. Aynı şekilde ChatGPT de ürettiği sonuçlarda daha önce hiç yazılmamış ve bir daha hiç yazılmayacak son derece özgün sonuçlar ortaya koyuyor.
E, şöyle bir örnek vereyim. Dün geçti bu. E, gördüğünüz üzere ben kelim. Her gün jiletle kafamı vuruyorum. E, fakat dün bir arkadaşım e, benim sosyal medyada bir fotoğrafımı alıp ardından da espri amaçlı saç eklemiş Photoshop'tan ama çok gerçekçi gözüküyor ve biz e, kurum olarak halihazırda aktif e, yurt dışından yurt içine e, saç ekimi ve estetik müşterisi getiren firmalara destekler veriyoruz. E, o anda kafamda bir ampul parladı. Neden bunu bir e, dijital platforma entegre etmiyoruz ve kişiler e, saç ekiminden sonra saçın nasıl gözükeceğini internette göremiyorlar diye. Yani e, aslında olaya şu an hala ciddi olarak bakamıyoruz ülke olarak, hatta dünya olarak. Yani bir grafikere deseniz ki işte bu kişinin kafasını saçlandır dediğinizde doğrudan size bir tane sonuç sunacaktır. Hiçbir iş tanımında e, alternatifte bu kadar alternatif ve özentili ve günler, aylar sürecek bir işi bir dakikanın altında yapan bir sistem e, sunulamaz. Yakın zamanda müzik üretmek için kullanılıyor. E, sonrasında müzikleri görselleştirmek için kullanılıyor. E, müzik dedik, resim dedik, içerik dedik ve yakın zamanda da e, ona prompt kültürü aktarılmadan E, bir şeyler üretmesi, bakın üretimden bahsediyorum. Ona brief vermeden yeni bir şey üretmesi konusunda, e, bir seviyeye geldiğinde, e, belki de buluş, e, yapmaya kadar gidebilir.
Peki önceki sorumuza dönecek olursak, dediğimiz gibi iş süreçlerinizde yapay zekadan faydalanıyorsunuz. Bu noktada böyle etik ilkeleriniz var mı, kırmızı çizgileriniz var mı, şuna özellikle dikkat ediyoruz, şunu asla yapmayız dediğiniz noktalar var mı? Veya işte bu teknolojilerden, ChatGPT ve benzeri teknolojilerden yararlanmak isteyen diğer şirketlere, bu şirketlerin liderlerine vereceğiniz tavsiyeler neler olur?
ChatGPT prompt kültürünün dışında öğrenmeye devam eden e, bir konu. Web'e açıldığı e, süre ise iki bin yirmi bir yılına kadar. Yani iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç e, sarfı arasındaki süreç şu anda onun için hala kayıp. Sonuçta bugünün güncel web verisine bakamıyor. E, bu iki kusur e, bugün için yüzde yüz kullanmamızı engel. Yani yapay zeka çıktısını evet, e, donanımımıza aktararak birlikte veriyor olsak, e, sonuçta çıktığı için kontrole gerek var. Bu birinci kırmızı çizgi. İkinci kırmızı çizgi ise yapay zekaya brief vermeden önce kişinin sürece hakim olması gerekiyor. Her firmanın iş koşullarına bağlı süreçler farklı şekillenebilir. Ama dijital dünyada, e, kontrol ve yetkinlik sıfatları altında iki kırmızı çizgimiz var. E, ama diğer firmaların, e, sanal pazarlar, e, veya teknoloji şirketlerinin daha farklı kırmızı çizgileri olabiliyor.
Yapay zekadan destek alırken belki veri güvenliği ile ilgili dikkat edilmesi gereken noktalar var mıdır? Ya da sizin dikkat ettiğiniz, başka şirketlerin dikkat etmesini tavsiye ettiğiniz noktalar neler olur?
Veri güvenliği noktasında dikkat edilmesi gereken konular bizim tarafımızda olmuyor. Ama farklı konularda olabilir. Zaten veri güvenliği noktasında, e, çok uzun zamandır yapılan, e, dijital dünyada, e, web search aleminde, e, çok ciddi gelişmeler var. Mesela örnek veriyorum, e, bugün web sayfanızı, e, dünyada en çok kullanılan arama motoru olan Google'a bile kapatabiliyorsunuz. Yani onun bile girmesini engelleyebildiğiniz bazı periyotlar söz konusu ve, e, bunları aşamazsınız. Yani, e, bu hak ihlaline girer ve ChatGPT de bu hak ihlalini savunan ve koruyan bir platform. Yani ChatGPT'nin, e, internet örümceklerine, botlarına, e, bir web sayfayı engellediğinizde, e, doğrudan artık o sayfa onun için kapalı hale geliyor. Mesela LinkedIn, e, bunlardan bir tanesi. Şu an halihazırda ChatGPT LinkedIn içerisinde dahil değil. Yani internete açılmış da olsa sadece Google'da gözüktüğü kadarını alabilir.
Bu noktada belki şunu da konuşmak lazım. Yapay zeka ve arama motoru entegrasyonu son dönemlerde çok görüyoruz. İşte Microsoft Bing'e kendi arama motoruna ChatGPT entegrasyonu yaptı. Aynı şekilde Google'da Bard isimli bir yapay zekasını kendi arama motoruna entegre ettiğini söylüyor. Bu yapay zeka entegrasyonu sizce S E O teknolojisinin geleceğine nasıl yön verecek? Ya da genel olarak yapay zekanın arama süreçlerine entegrasyonu ileride bize neler doğuracak, neler olacak? Bunu da merak ediyoruz tabii ki.
Şöyle söyleyeyim, en çok konuşulan konulardan bir tanesi.
E, son zamanlarda e, işte arama eğilimleri farklı hale bürünür mü diye soruluyor. Ben biraz geçmişten giderek birkaç örnek vereceğim. Şimdi e, iki bin on yedi iki bin on sekiz bantlar arasında ev akıllı cihazları çıkmaya başladı. Evlere birkaç cihaz koyuyorsunuz ve o cihazdan voice search, yani sö-, sözlü searchler ile sizler, e, evinizi, hatta aramalarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Bunlarla beraber, e, telefonlar, şey, arabalara yerleşen telefonlar ile birlikte işte sürüş halindeyken doğrudan, e, mini televizyon Android'den veyahut, e, diğer cihazlar üzerinden telefonunuzu ve o anda bulunduğunuz dijital tüm cihazları yönetebilir hale geliyorsunuz. E, Tesla da bunun öncülerinden bir tanesi bu alanda dünyada. E, bunların gelişimiyle beraber, e, başta Google olmak üzere Speakable isim verdikleri bir teknoloji ortaya çıkarttılar. Speakable, e, biraz daha sö-, sözel searchler üzerine, yazılı olmayan sözlü algılar, mikrofon searchleri üzerine, e, web sayfalarını görüntülemeden doğrudan kişiye okunması üzerineydi. Ve öngörülen şuydu, iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikiye kadar sansasyonel şekilde dünyada en çok kullanılan klavye kullanmak artık azalacak. E, kısa kelimeler yerine uzun kelimeler yerini alacak ve voice search klavye kullanımının önüne geçecek diyeydi. Fakat geçmedi. E, bununla beraber, e, geçtiğimiz yıllarda, e, iki bin on dört iki bin on altı arasında E M P dediğimiz bir teknoloji çıktı. Belki hepimiz görmüşüzdür. Bir süre telefonlarımızda böyle bir ampulün içerisinde bir şimşek işareti vardı Google'da. E M P teknolojisi iki bin on dokuzda o da sonlandı. Telefonların kullanımının artmasıyla beraber işte mobile özel E M P tasarımlar çıkacak diye çıktı. beş altı yıl güzel bir, e, yere getirdi. Fakat, e, Google başta olmak üzere tüm arama motorları bunun gereksiz olduğunu ve tüm dünyanın buna doğal olarak ayak uydurduğunu, e, düşündü ve haklılardı da. Şimdi ise konuşulan şu, e, yapay zeka çıktı ve insanlar, e, arama eylemlerini Google Bing yerine ChatGPT'den yapacaklar diye ve arama motorları buna ilk defa çok hızlı aksiyon aldılar. Bing, e, doğrudan ChatGPT'yi kendi sistemine entegre etti ve uzun zamandır hazırlık içerisinde olduğunu iddia eden Google, e, Bard'ı aktardı ama Bard ChatGPT'ye bağlı bir araç değil ve, e, Bing'in içerisindeki yapay zeka ile Google arasındaki yapay zeka arasında çok büyük fark var. Bard'ın, e, yarın bir gün farklı bir Google özelliğini kendi içine ekleyerek, e, ChatGPT'yi geçmesi olası. E, ama Google sonuçta Google Plus'ı da kapatmış bir platform. E, Facebook'a, Instagram'a, Twitter'a rakip olacağım diye çıkarttığı sosyal medyayı, e, en fazla on on iki yıl kadar ayakta tuttuktan sonra kapatmış bir platform. Her işi başarılı diyemem ama aralarında en başarılı işler çıkartan platform. E, S E O tarafını etkileyeceğini düşünmüyorum.
Çünkü toplum, e, çok uzun zamandır iki binli ça-, yılların başından beri interneti kullanıyor ve bugün de kopmaz. Koparsa dahi özel bir platforma doğrudan evrilmez. Çünkü görsel bir çıktısı yok henüz. E, insanlar görselliğe aşıktır ve, e, U X dediğimiz, kullanıcı dediğimiz bir konu var ve ChatGPT siyah yeşil ekran üzerinde, e, beyaz puntolarla yazılan, e, bir Matrix ekranı gibi bir yerde bakarsanız görsellikten çok uzak. Ya ChatGPT'nin görsel verileri veya YouTube, e, podcast, news gibi haber verilerini dahil etmesi gerekiyor. E, hepsini birden dahil etmesi çok uzun sürecektir. E, Google o dahil edene kadar bunun önlemini alıp, e, kendi içerisine entegre edecektir diye düşünüyorum.
Peki son olarak size şunu soralım. Genel olarak ben böyle yapay zeka ile ilgili bir konuk aldığımızda e, hep bu soruyu soruyorum. Fix olarak sorduğum bir soru var. Yapay zekanın sizce bizim yaşam süremizde, yani ölene kadar göreceğimiz bir süreç gibi düşünebilirsiniz. E, günlük hayatımıza etki edecek şekilde de düşünün. Tek bir devrimsel değişikliğe sebep olacak deseydiniz, tek bir şey söyleyecek olsaydınız bu değişim sizce ne olurdu?
E, insanlar sanayileşmeden kaçıyorlar, kalabalıktan kaçıyorlar. İşte bağ evi, dağ evi diyorlar. E, bence dillerimizi yapay zekadan kaçıyorum, e, pelesenk olabilir. En absürt hayal bu olabilir belki. İnsanlar düşünmeden hareket etmenin sıkıcılığı içerisinde kendilerini bulup, e, üretme hevesine girebilirler. Çünkü en çok korkulan konu, e, bizden bağımsız üretebiliyor olması, yani insanın üreticiliği ve zekasının yerine geçiyor olması. E, bu olduğunda, e, toplum her şeyin fazlasından kaçmaya eğilimli sonuçta.
Evet, çok teşekkür ederiz. Bugün çok güzel ağırladınız bizi. Murat Bey'in ofisindeydik. Sizler de çok tatlı bir sohbet izlediniz. Şimdi biz ipin ucu bölümüne geçiyoruz. Dışarı çıktık diye tabii ki bu bölümü unutmadık. Size çok tatlı bir Instagram ipucu göstereceğiz. İpin ucunda görüşmek üzere. Evet, söylediğimiz gibi dış çekimlerde de olsak asla ipin ucu bölümünü atlamıyoruz. Bu hafta da sizin için çok güzel bir Instagram ipucumuz var. Özellikle e, son zamanlarda Instagram'a gelen bir güncellemeyle aslında yapabilmeye başladığımız bir şey haline geldi bu. Dolayısıyla birçoğunuzun bilmediğini düşünüyorum, faydalı olacağını düşünüyorum. Çoğu zaman şöyle bir şey yaşamışsınızdır. Kaydırmalı bir post paylaşıyorsunuz ve paylaştıktan sonra pişmanlık duyuyorsunuz. Ya şunu öne mi koysaydım, bunu mu öne koysaydım acaba diye. Ben çok sık yaşıyorum. Hatta spesifik bir fotoğrafım var mesela. E, keşke ikinciyi bire koysaydım diye böyle sık sık aklıma e, geliyor. Şimdi gene benim yönettiğim hesaplardan bir tanesinde size bunu e, göstereceğim. Eğer isterseniz kaydırmalı postlardaki sırayı artık değiştirebiliyorsunuz. E, ama bunun için küçük bir trik kullanmanız gerekiyor. Ben şimdi şurada gördüğünüz çok güzel bir tatlı fotoğrafı var. Bunun içerisinde bunu yapacağım. Öncelikle sağ üstteki üç noktaya basarak o posta gittikten sonra düzenle butonuna tıklıyorum. Daha sonrasında üste gidiyorum. Sol üstte, fotoğrafın sol üstünde bir sil seçeneği göreceksiniz. Hemen korkmayın, artık korkusuzca silebilirsiniz. Çünkü Instagram sildiğiniz fotoğrafları geri ekleme özelliği de getirdi. Şimdi bunu geçici olarak sileceğim gibi düşünebilirsiniz. Bunu hemen siliyorum.
Sil dedim ve bitti diyorum. Gördüğünüz gibi ikinci fotoğraf aslında şimdilik başa geldi. Peki sildiğim bu fotoğrafı posta geri nasıl yükleyeceğim? Hemen profilimde sağ üstteki üç çizgiye gittim. Hareketlerin bölümüne tıkladım ve yakınlarda silinenler seçeneğini seçtim. Burada gördüğünüz gibi sildiğim fotoğrafı zaten hali hazırda görüyorum. Sağ üstteki üç nokta, noktaya tıklıyorum ve geri yükle diyorum. Geri yükle seçeneğine tekrar tıkladım. Daha sonrasında hemen profilimize gidelim. Bakalım istediğimiz gibi olmuş mu? Profilimi yeniliyorum. Postta gördüğünüz gibi ikinci fotoğraf başa geldi. Sildiğim fotoğraf da sona ilerledi. Bunu istediğiniz şekilde sile sile düzeni ayarlayarak düzenleyebilirsiniz. Bu tip zor durumlarda kullanabileceğiniz gayet güzel bir trik. Böylelikle feedinizde, yani Instagram profilinizdeki kendi akışınızda gayet düzenli ve güzel bir şekilde gözükebilir. Pişmanlıklarınız da son bulabilir. İstediğiniz şekilde ayarlayabilir hale gelebilirsiniz. Bence çok güzel bir özellik. Instagram'ın yeni özelliğiyle geldi. Yani güncellemesiyle geldi. Söylediğim gibi eğer hala gelmediyse son sürümüne güncellediğinizden emin olun ya da bir süre daha beklemeniz gerekiyor olabilir. Ben mesela yönettiğim iki hesapta henüz göremedim ama birinde görebilmeye başladım. Dolayısıyla diğerlerine de muhtemelen kademeli olarak gelecektir. Bugün TeknoZoom'da çok güzel bir konuğumuz oldu. Haber turumuzu yaptık. İpin ucuyla da programımızı sonlandırdık gördüğünüz gibi. Ekranda gördüğünüz iletişim kanallarımız üzerinden bizimle etkileşime geçmeyi unutmayın lütfen. Umarım sevmişsinizdir. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.